Ben Tayyip Bey'in hala Dersim katliamının Dersim katliamı dediği kanaatindeyim.
Tamam. Şu anda şöyle diyebilir. Ben de o görüşteyim. Orantısız güç kullanılmıştır. Ama Dersim'de bir ayaklanma var. Devlete silah çekilmiş midir?
Ya planlı katliam ya.
Çekilmiştir.
Bak planlı katliam manşetini atmış adamın yerine söylüyorsun.
Bir dakika, bir dakika dur şimdi. Şimdi devlet canı şey yaptı. Bak burada size muhalefet edin.
Evet.
Sana daha doğrusu hocama değil.
Habib, evet, Kemalist Mustafa Albayrak.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Mustafa Albayrak.
Şimdi yok yok hoca, sana hocam öyle bir şey demedi.
Hayır hocanın derin tarih okumamışsın sen.
Düzeltiyorum. Okumadım.
Dersim planlı katliamdır diye derin tarih sayı yaptı. Doğru mu üstadım?
Bir şey söyleyeceğim.
Sen sözü benden al.
Dersim'de bir...
Hem de
Peki o zaman bir şey söyleyeyim.
Dur.
Zazaca bir alt başlık da <laughs> koyduk ona.
Bak tarihçi o. Benim haddim değil konuşmak o konuda.
Tam bir şey söyleyeyim, ona göre konuşayım.
Zazaca başlık koymuş.
Dersim'de bir silahlı kalkışma devlete karşı olmamış mıdır? Yani devletin aynı Ermeni tehcirindeki gibi devletin canı sıkıldı.
Hocam cevap verin.
900 senedir beraber yaşadığı Ermenileri hadi buradan sepetleyelim mi demiştir.
Hayır, Dersim katliamına geç. O ayrı konu.
Tamam.
O İttihatçılar dönemi.
O da bunun gibi. Yani Seyit Rıza isminde bir eşkıya devlete silah çekmemiş.
Dur cevap versin. Üstadım Dersimli Seyit Rıza eşkıya mıdır?
Ya şimdi <laughs> bu konu dağılıyor ama.
Önemli bir konu. Konu alıyor ama yani çünkü sen burada bak şey var.
Evet.
Yani sen planlı katliam diye sayı yaptın.
Evet.
Zaza cevap. Sen her şey planlandığı kanaattesin.
Yani şöyle, burada Cumhuriyet'in getirmek istediği bir düzen var.
Doğru.
Ve bu düzeni diğer Dersim dışındaki bölgelerde işte Şeyh Said ayaklanmasının arkasından işte tekkeler kapatıldı, bilmem medreseler kapatıldı, inkılaplar, işte şapka inkılabı, şu bu.
Tabii. Evet.
Fakat Dersim bütün bu sürecin dışında kaldı. Yani oraya, çünkü dağlık bir bölge olduğu için yani öğretmen de göndersen şey yapamıyorsun.
Devlet giremedi.
İyi de bir nüfus var orada yaşayan. Bunlar şeyden kopuk, yani Cumhuriyet ideolojisinden, giyim kuşamlarından başlayın dillerine varıncaya kadar kopuk bir şekilde orada yaşamaya devam ediyorlar.
Çok kopuk. Dili Kürtçe.
Ve
Şey Alevi, bugün Alevi diyoruz, o zaman Kızılbaş deniyor. Çünkü sonuçta Türkiye Cumhuriyeti laik olduğu kadar da Sünni bir devlet.
Aynı şey.
Yani bunu da hep Türk sana göz ardı etmiştir.
yani şey oldukları için değil, yani Alevi oldukları için değil ama
Değil. Devlete baş kaldırdı.
Hayır, başta devlete Dersim halkına baş kaldırmıyor, orada ya kendine yaşıyorlar.
yani bir isyan,
Seyit
Ya bir dakika.
yani
Rıza konusu ayrı.
Ya vergi vermeyeceğiz diyor. Asker vermeyeceğiz diyor.
Sonra ona sen cevap ver.
bir itaat problemi var. Yani onlar bize dokunmayın, biz burada işte kendi düzenimizi devam ettireceğiz.
Tanımıyordu.
Yani şey o, mesele o.
Dersim'in önderleri, halk değil Dersim'in önderleri yani Seyit Rıza.
Yani halk da onları destekliyor tabii ki. Yani onlar çünkü oradaki ağır
Aha.
Kalkışma var ya Rasim'ciğim.
şey meselesi orada devam ediyor.
Yani.
Şimdi bunu şey yapmak için
Dur o zaman Mustafa Usta kibar konuşuyor, ben sana cevap vereyim. Bir, Türkiye Cumhuriyeti kuruldu.
<laughs> beğenmedin cevabımı herhalde.
Hayır, çünkü o üzerinde 58-16 baskısıyla adamı konuşturuyor seni.
Tamam sen sor, ben de bildiğimi söyleyeyim.
Ben söyleyeyim kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Hep söylüyoruz, seninle uzlaştığımız konu.
Dindarları laikleştirmek, Alevileri Sünnileştirmek, Kürtleri Türkleştirmek üzerine kurulmuştur.
Tamam. Tamam, onda problem yok. Onda tamam.
Gayrimüslimler de zaten büyük oranda gitmiştir.
Tamam.
Onları da ne diyelim imha etme üzerine.
Bunlar da doğru değildir.
Şimdi bunlar bak gayrimüslimleri imha etme, Alevileri Türkleştirme, Alevileri Sünnileştirme, Kürtleri Türkleştirme, dindarları da laikleştirme projesi yapınca burada zaten sana bahane çok.
Eyvallah. Sünnileştirme.
Yani senin niyetin belli. Ben sana bir şey söyleyeyim. Şu başörtüsü yasağının da ne gerekçeleri vardı? Halbuki başörtülerin ne isyanı vardı ne bir şeyi vardı. Ama kafaya koymuş.
Bir katliam yapıldı mı peki?
Dahası var Aleviler. Bak bugün
Bir dakika, bir dakika. Başörtülü katliamı yaptı mı devlet?
yapamaz. Onu benim bak niye yapamadı?
Dindar katliamı yaptı bak.
Nüfusu çoktu. Bak aslında çok basit bir mantıktır bu. Biz bunu o zaman tabii çok yazdık da literatürde. Gayrimüslimlerin sayısı az olduğu için imhası kolay. Alevileri de imha etmiyor tamamen. Çünkü Aleviler de epey nüfus. Kürtleri tamamen mesela ben bir Kemalist olsam şu derim. Kürtler imha edildi efendim. Çünkü edemezsin çok. Şey gibi değil. Yani Rum mum kalmadı ya da işte şey kalmadı gayrimüslim. Ama bunlar nüfusu yok.
Ya bu Kürtlere katliam. Bir dakika, Dersim'de, Ağrı, Zilan Deresi'nde
Yapıldı. Yapıldı ama
orantısız güç kullanıldı. Ama diyorum ki şapka gibi, hocam daha iyi bilir, inkılap kanunları esnasında yapılan o 1924, 25, 26 gibi
soykırım gibi. Rize'deki diyorsun.
Rize'deki gibi veya işte bunların haricinde mesela Türkiye'de dindarlarla devletin bir silahlı çatışması Dersim gibi Zilan,
O dindarların Erbakan Hoca'nın, bak yarın vefatı, Erbakan Hoca'nın bütün Türkiye'deki Müslümanlara, dindarlara yaptığı büyük katkıdır.
evet.
Eğer o günkü rüzgarlarla Erbakan Hoca İslami hareketi silaha bulaştırsaydı bence kimse karşı duramazdı.
İşte doğru olan budur işte.
Erbakan Hoca korudu.
Evet.
Yani silaha bulaştırmadı ve sonunda dindarlar adım adım iktidara geldi.
Doğru olan bu işte ama. Silaha sarılmak yanlış. Rahmetli Said Nursi destek vermemiştir Şeyh Said'e.
O doğru.
Ayaklanmasını destek vermemiştir.